Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ev yapımı limonata. Görmüş olduğunuz bu renk tamamen doğaldır. Asla acımtırak en ufak bir lezzeti yok. Çok güzel bir tarif. Buyurun hemen başlayalım. Tarifimiz için iki tane portakal, üç tane de limona ihtiyacımız var. Sevgili arkadaşlar, limon ve portakalınızın kabuklarını yapabildiğiniz kadar rendeleyin. Veya böyle bir aparatla soyabilirsiniz. Patates soyucuyla soyabilip minik minik doğrayabilirsiniz. Önemli olan kabukları mümkün oldukça rendeleyerek çıkaralım. Kalan tüm portakal ve limonlarımızı sekiz parçaya bölüp yine aynı kasenin içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şeyi karıştırıp rondodan geçirmiyorum. Her ne kadar rondodan geçen limonataların acı olun olmadığı söylense de aslında acı oluyor. Bir, bir su bardağı şekeri ilave ettim ve elimle yoğuruyorum. Tamam, pek estetik görünmüyor ama çiğ köfteyi de elimizle yoğuruyoruz sonuçta. Arzu ederseniz böyle bir patates eziciyle de ezerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama ben elle yoğrulması taraftarıyım. Birkaç tane nane yaprağı attım içerisine ve yine bastırarak tüm suyunu ve aromasını bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi böyle olduğu gibi yarım saat dinlendirelim. Aromasını tamamen yaysın. Benim vaktim yoktu, on beş dakika sonra hemen süzdüm. E, yarım saat bekletirseniz daha da sarı, daha da yoğun bir aromaya, aromayı elde edebilirsiniz. Şöyle basıyorum spatulamla ki tamamen suyu aşağı çöksün. Tam konsantre limonatamız şu anda hazır. Bu limonatamıza bir litre de su ilave ediyoruz ve açıyoruz. E, isterseniz bir buçuk litre bile ekleyebilirsiniz. Onu da kaldıracak bir lezzeti var. Ve nefis rengi ve lezzetiyle limonatanız servise hazır. Servis etmeden önce her zaman bir nane yaprağı içine atarsanız o da ekstra bir aroma daha ekleyecektir. Çok güzel olacak. Limonatanızın tadında en ufak bir acımsı renk, e, tat yoktur. Hiç tereddüt etmeyin. İnşallah sizler de memnun kalırsınız. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.